Devleti korumakla görevli olduğunu söylüyordun. Devleti yıkmakla suçlanıyorsun. Ne diyorsun?
Normaldir hakim bey. Devlet dediğiniz büyük bir örgüt. Koruyanı da içinde barındırıyor, yıkmaya çalışanı da.
Bak bu söylediğin de suç.
Düşünce suçundan çok yatmam hakim bey. Bu devlet dediğin kutsal bir varlık. En büyük şeref ona hizmet edip uğrunda ölmek. Ben buna iman ettim. İmanımı korumak için hep üstlerime itaat ettim. Bugün tek üst olarak tanıdığım Polat Alemdar'ı korumak, yanlış yaparsa öldürmek üzere devlet tarafından yanına yerleştirildim. Ben bunu bile sorgulamamışım. Sizin sorduğunuzu nasıl sorgulayayım hakim bey? Vaat edilen hiçbir şeye devletimizi satmadık. Bize dediler ki, devlet büyük tehlike altında. Hiç düşünmeden, hiçbir şey beklemeden göreve koştuk. Ben ömrüm boyunca devletin çok çeşitli yüzlerini gördüm. Devlet adına liderlik yapan çok adam tanıdım. Belli bir yerden sonra çoğunda zafiyet gördüm. Kolay işler değil bunlar. Kimseyi yargılamıyorum. Nasılsa bir gün herkes hesap verecek. Benim en büyük mutluluğum hesabımı bu üç kişiyle veriyor olmamdır. Ben çok konuşan bir adam değilim. Bir tek şey biliyorum. Tek bir devlet yok. Tek bir vatan var.